Temu kargolarımı açıyoruz. Öncelikle bununla başlıyorum. Ve gimbal aldım. Şu şekilde uzuyor. Ayakları da açılıyor. <laughs> Yüz masaj aleti. Bunu çalıştırıp güzel güzel gidiyoruz. Bir diğer ürünümüz ise şu şekilde. Rengini değiştirebiliyor muyuz? Aa, aa. Aa, çok küçük lan bu. Sen büyüyeceksin de masaj aleti mi olacaksın? Diğer kargoya geldi sıra. Wow. İlk ürünümüz şöyle. Bir takımımız daha var. Şöyle kulağın yanına takmalık bir küpe. Çantamın yanına takmak için böyle charm aldım. Şöyle bir kolye. İnşallah çeliktir çünkü ben de metal kaşıntı yapıyor. Bu ne? Oy. Geldik o ürüne. Önce aşağıya takmalıyım. Önce aşağıya tak. Şu an takamayacağım. Uğraştıracak çünkü. Geldik, bir takı daha almışım. Ürünün içine geçen bir bileklik almışım. Böyle iki tane yüzük aldım. Bu ne lan? Aa, bu çok yararlı bir şey. Ben gibi kağıt maske uyguluyorum. Onu yaparken de bir yandan saçlarımı maşalamaya devam ediyorum. O süreçte de çok düşüyor. Bunun düşmesini engellemek için maske aldım. Yani böyle takıyorsunuz bunu. Çok mantıklı geldi. Yani deneyeceğim. Böyle bir şey aldım. Ay çok güzel. Böyle. Bitiyor. Bitmiyor. Şöyle parfüm şeyi söyledim. Milyon tane görmüşsünüzdür. Açmayacağım bile. Ya sen büyüyeceksin de tarak mı olacaksın? Sen benim saçımı toplamazsın ki. Saçım gür gür. İşte böyle şeyleri, bunlardır ne bileyim bunlardır falan. Aynen söylemeyi daha çok seviyorum. Çünkü aynen özel kutuları var. Kendi kutusuna getiriyor adam. Ben direkt bir tane kutuya böyle koyup geçmiyor yani. Ben beğendim. otuz bir tane sünger gelecek diye sünger söyledim. Bir tane geldi. Bir de bu fırça aldım. Ay yumuşacık. Siz benim Temu alışverişimi nasıl buldunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.